Hanımlar ve beyler, başlangıcın başlangıcıyla zamanlar arası yolculuğun 50. haftasına da hayırlısıyla gelmiş olduk. Hep güldük, ağlanacak halimizde hep. Biraz üzüldük de hep böyle olacak. Benim zamanımda yaşayan insanlar için miladi takvime göre 2023 yılı için ve esas Türk vatandaşları için konuşmam gerekirse seçimden sonra yine biz bize yaşayacağız. Ama Erdoğan'ın iktidarında değil. Yine birlikte yaşayacağız ama kavgasız ve dövüşsüz. 49. bölüme hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Son bir haftada yine iktidarın ağzı bizi dünyaya utandırmaya devam etti. İktidar her çıktığında sağa, sola, inançlıya ve inançsıza, engelliye ve çiftçiye, mağdura ve mazluma açtı ağzını, yumdu gözünü. Muhalefette de durumlar tam tersiydi. Gülen gözleriyle vaatlerini konuştular. Böyle söyleyince kendime yediremiyorum aslında. Taraflı gibi konuşmuş oluyorum. Ama işin aslı şu. %90 oranla Erdoğan küfür edip %10 oranla vaatlerini sıraladı. Kılıçdaroğlu ve yardımcılarıyla Millet İttifakı ve Yeşil Sol Parti, Türkiye Komünist Partisi ve Türkiye İşçi Partisi ise konuşmalarının %10'unda Erdoğan'ın kendilerine ve biz halka yönelttiği ayıp ithamları kınadılar. Bizzat Kılıçdaroğlu ise %90 oranla yapılacak olanları adil, demokratik Türkiye'nin geleceğini aktardı. Bazen üstü kapalı konuşuyorum. 2248 ve sonrasında akıllarınızda soru işareti bırakıyorum. Hangi sözler söylendiğini, hangi illerde söylendiğini, kimlerin söylediğini açıkça söylemiyorum. Ama size şu kadarını söyleyeyim. Anneniz ve babanız ya da bir büyüğünüz diyeyim. Sizin yanınızda bir başkasına kin ve düşmanlık beslediğini hissettirirse siz de istemsizce genel olarak o kişi veya olaya kin ve düşmanlık beslersiniz. İşte bu iktidar bunu yapıyor. Bu iktidar bizim başımız. Bizi dünyada temsil ediyor. Ama bize liderlik edemiyor. Çünkü bir gün bana, diğer gün bir başkasına küfür ediyor, aşağılıyor, hedef gösteriyor, düşmanlık besletiyor. Bizi bize kırdırıyor. Siz biliyorsunuz bundan sonrasını. En azından size kadar olanı. Ben kahin değilim. Ama inanın biliyorum Erdoğan'ın kaybedeceğini. Çünkü onu tekrar seçmeyeceğiz. Çünkü ben bu hayatı hak etmiyorum. Yakınlarımın param yok, şunu yapmak istiyorum ama yapamıyorum deyişleri beni üzüyor. Çünkü öyle bir düzende yaşıyoruz ki para olmayınca evlenemiyor insan. Evlenir aslında ama herkes temiz bir ev ister. Temiz eşyalar ister. Sonra temiz ve hak edilen bir gelir. Ama bugün elektrik, su, doğalgaz, internet ve telefon faturalarıyla kiradan sonra neredeyse kimsenin elinde para kalmıyor. Bu arada doğalgazı ülkemizde yeni yeni kullanmaya başladık. İnternet deseniz dünya genelinde henüz tam bir standarda kavuşmuş değil. Su deseniz kireçli. Elektriklerimiz kesiliyor. İnanın ben bunu hak etmiyorum. Bir insan olarak insanca yaşamak istiyorum. Borcundan dolayı intihar fikirlerini benimseyenlere bir nebze olsun yardımcı olmak beni gerçekten yoruyor.
Bunun sorumlusu kim? Nerede bu lider? Nerede bu dünya lideri? Ev içinde düşman gösteren biri olursa o evde kim varsa o sözde düşman herkesin düşmanı olur. Bizim evimizde, Türkiye'mizde bize her gün düşman gösteren bir lider benim liderim olamaz. Ben bunu hak etmiyorum. Konu dönüp dolaşıp ekonomiye geliyor. Bugün sokaklarda pazarlar kuruluyor. Ben pazarlardaki en ucuz ve çürük ürünleri yemeyi hak etmiyorum. Son 5 yıldır yine %90 oranla portakal, mandalina ve elmadan başka çok az meyve yemeyi de hak etmiyorum. Ben de insanım ve insan gibi yaşamak istiyorum. Sıkıldım artık bu iktidarı konuşmaktan. Her gün bir yalanını dinlemeyi hak etmiyorum. Yavaş yavaş konularımıza döneceğiz. Elbet güzel günlerle birlikte yine kötü günlerde de yaşayacağız. Yine ölecek, yine doğacağız. Kıyamet kopana kadar yaşamaya devam edeceğiz. Ama insan gibi yaşamayı hak ediyoruz biz. Dini, yalnızca dini işine alet edenlerin gözlerime baka baka konuşmalarına bana cevap hakkı doğduğu halde ona ulaşamamayı, cevap verememeyi hak etmiyorum ben. Beni sözleriyle yerden yere vuran, bana söz hakkı bile tanımayan bir lider benim liderim olamaz. Tekrar söylüyorum. Bugün için siyasi ve kültürel anlamda benim liderim Selahattin Demirtaş. Fakat kendisi cezaevinde. Bu iktidar gönderdi onu cezaevine. Çünkü ondan çekiniyordu. Ama o mahkumiyetinde bize bir kere bile kötüye yol açacak önerilerde bulunmadı. Efendiliği ve insanlığı için Selahattin Demirtaş'ı lider olarak görüyorum ben. Tıpkı hakkı hakka 13. Cumhurbaşkanı olarak tarihe geçecek, insana insan değeri veren diye anılacak Kemal Kılıçdaroğlu gibi. Bakın, insanlıksa mevzu bahis Erdoğan'ı da seviyorum demiştim. Ama ona artık Türkiye'yi emanet etmeyeceğiz. Yetkiyi elinden alacağız. Çünkü yeter. Kendisi de insana değer verir. Burada biraz ağır konuşacağım ama bu doğru. İnsana değer veriyor ama yönünü şaşırmış bir şekilde. Türk vatandaşlarına verilmiyor o değer. Ya da adil olmak gerekirse tüm Türk vatandaşlarına verilmiyor. İnanın ben bunu hak etmiyorum. Biz bunu hak etmiyoruz. Bu bölüm için söyleyeceklerim bu kadar olsun. Biz henüz Türkiye yüzyılımızın seçimini yapmadık. Çünkü daha günü gelmedi. Ama dedim ya, sizler biliyorsunuz. İşte ben de hiçbir konuda emin olmadığım gibi eminim. Göreceksiniz. Bir kez daha Erdoğan'a oy yok diyor. Saygı ve sevgilerle sizlere ve bizlere de mutlu yarınlar diliyorum. Bugün 26 Nisan 2023 Çarşamba. Seçime 18 gün kaldı. Depremin ise 80. günündeyiz. Son bilgilere göre can kaybımız da 50.783'e ulaştı. Bir kez daha tüm ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Tekrar başımız sağ olsun diyorum. Acı ama gerçek. Kalanlarımız gerçekten çok zor şartlarda yaşamaya tutunuyorlar. Düşündükçe hüzün doluyor insana. Hayat işte. Efendim geçen cuma yani 21 Nisan günü Türkiye'de Ebeler Haftamız vardı. Bu haftayı her yıl 21-28 Nisan günlerinde anıyoruz. Tüm ebelerimize selam olsun. Bu güzel günümüz kutlu olsun. 22 Nisan'da Dünya Günü ile birlikte Hakkari ilimizin kurtuluşlarını andık. 23 Nisan'da Türkiye'de Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, dünya genelinde ise Dünya Kitap ve Telif Hakları günlerini kutladık.
Coşkuyla. Ama en büyük coşku Atatürk'ün armağanı olan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızdaydı. Çünkü bilirsiniz, çocuklar gülünce dünya güzelleşiyor. Elbette çocukların gülmesi için kitapların da okunması gerekiyor. Söylemeyecektim ama ben bunu hak etmiyorum. İçinde yaşamamı sağlayan, ülkemizi kurtaran ve kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün adı bu iktidar tarafından yine anılmadı. Ayıplara her an yenilikleri ekleniyor. Alışkanlık mıdır bilemem ama onun sorumluluğu altında olan eksiklikleri yaşamayı ben hak etmiyorum. Bizim için söylemeliyim ki az kaldı. İçiniz ferah olsun. 25 Nisan günü, yani dün Dünya Sıtma Günü'nü ve 25 Nisan 1974 tarihinde Avrupa ülkesi olan Portekiz'de şiddetsiz yaşanan askeri darbenin adı olan Karanfil Devrimi'ni andık. Bu darbede halk askerin silahının namlusuna binlercesine karanfil takmıştı. Ayrıca 25 Nisan günü Portekiz'de Özgürlük Günü olarak da anılır. Çünkü Portekiz'de yaşanan bu darbeyle diktatörlük bitmiş, demokrasi vuku bulmuştur. Bugünse Uluslararası Pilot Günü ve 1986'da Ukrayna'da yaşanan nükleer reaktör faciasının bilinen adıyla Çernobil faciasının 37. yılını andık. Böylece 50. hafta videomuzun da sonuna geldik. Bugünlerde İzmir'de ve dünyada havalar ısınmaya başladı. Sezon açılmamış olsa da insanlar denize girmeye başladı. Kırsal kesimlerde de yazlık kıyafetler çıkarıldı. Evlerinde soba olanlar sobalarını kaldırmaya başladı. Bir de kiraz vardı geçen hafta. Kilosu 800 Türk lirasıydı. Dedim ya, asgari ücret 8506 lira. Bugünlerde boy boy reklam yapıyorlar. Bunu da söylemeyecektim ama bilinsin. Sözde asgari ücrete 3500 lira zam yapılacakmış. 1,5 aydır bu haber hep aynı. Ama haberin detayında afet bölgemizi kapsadığı belirtiliyor. Afet bölgemize gösterilen bu küçük yardım için de teşekkür ederiz. Karpuzun kilosunun 300 lira olduğu için de teşekkür ederiz. 20 yıldır her şeyden para alıp bugün seçimi kazanmak uğruna ilk bir yıl şunu bunu ücretsiz yapacağız diyen iktidara da kaybedeceğini bildiğini gözleriyle gösterdiği için kendisine de teşekkür ederiz. Ama yargılanacaksınız. Son olarak birinci bölümü izlemediyseniz hala izlemelisiniz. Başlangıcın başlangıcının başlangıcını bilmelisiniz. İzlediğiniz için, sabır ve anlayışınız için de her birinize teşekkür eder, saygılar sunarım. Sürçülisan ettiysek affola. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.